ŞİRK KOŞMANIN İMKÂNSIZLIĞI. Sen kime güveniyorsun? İnsan, ne kadar kendini kandırırsa kandırsın, Allah'tan başka bir güç bulamaz. Ama ne gariptir ki bulamadığı gücü birilerinin üstüne uydurur. Beni o kurtarır. Şu zat bana dua etti. Bu elçi bana şefaat eder. Kısacası, Rabbini değil aracısını sever hale gelir. Tarihler değişti ama mantık aynı kaldı. Allah'ı aradan çıkarıp bir tanıdık bulmak. Kimisi taşın önünde eğildi, kimisi mezarın başında, kimisi de Kur'an'ın içine parantez açıp Raşad yazdı. Putların şekli değişti ama işlevi aynı kaldı. Ve hala utanmadan diyorlar ki, biz şirk koşmuyoruz. Peki o zaman neden Allah'ın kitabına kendi adınızı yazdınız? Allah buyurur. Sizi karanlıklardan kim kurtarır? En'am 63. Cevap ortada, yalnız Allah. Ama sen kurtulunca hemen birini buluyorsun, birini büyütüyor, birini kutsuyorsun. Oysa Rabbine güvenmeyen herkes kendi elinden put yapar. Kur'an açıkça der ki, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. En'am 164. Yani kimse kimsenin kefareti olamaz. Ne elçi, ne şeyh, ne mezhep, ne matematik sistemi, senin hesabını senden başkası veremez. Ama sen hala bir kurtarıcı arıyorsun. Kusura bakma ama sen tevhidi değil, torpili arıyorsun. Enbiya 25. Her ümmete Allah'a kulluk edin diye bir elçi gönderdik. Hiçbir elçi bana iman edin demedi. Ama siz kalktınız Reşad'a iman ettiniz. Ona elçi dediniz, vahiy aldı dediniz ve sonra da biz şirk koşmuyoruz diye kendinizi avutuyorsunuz. Bu nasıl bir çelişki? Allah'ın elçiliğini bile Allah'tan çalan birine inanmak şirk değil de nedir? Zümer 43-44. Kim Rahman'ın izni olmadan şefaat edebilir? Şefaat bütünüyle Allah'a aittir. Şefaatin, aracılığın, affın tek adresi Allah'tır. Ama sen hala bir aracı peşindesin. Ne sandın? Allah'a ulaşmak için randevu mu alacaksın? Kapıda mı bekleyeceksin? Allah'a giden yolun üzerinde kimse duramaz. Araf 32-35. Rabbine yönelen ve iyilik yapanlara korku yoktur. Kurtuluşun adresi belli. Ama sen rüzgarı estireni unutup rüzgarın önünde eğiliyorsun. Allah der ki, rüzgarları estiren O'dur. Araf 57. Yani evrende onun izni olmadan bir yaprak bile kıpırdamaz. Sen hala bir insandan medet umuyorsun. İşte bu iman değil, çürümedir. Son söz. Şirk koşmak Allah'a ortak bulmak değildir. Çünkü Allah'a ortak bulunamaz. Onun benzeri yoktur, eşi yoktur, dengi yoktur. O halde şirk aslında olmayan bir şeyi varsayma çabasıdır. Yani şirk kendi kendini kandırmanın en aptal halidir. Bir insan Allah'ın yanında bir de dediği anda aslında Allah yetmez demiş olur. Ve işte o cümle sonsuz bir cehaletin itirafıdır. O yüzden tekrar sor, kime güveniyorsun? Kimin adına konuşuyorsun? Kimden medet umuyorsun? Bil ki Allah'ın yanına bir isim koyduğun anda, o isim yok olur, çünkü Allah'a ortak koşmak mümkün değildir. Tıpkı karanlığa ışık katmaya çalışmak gibi, ışık geldiğinde karanlık diye bir şey kalmaz. İşte bu yüzden şirk koşmak aslında imkansızdır. Çünkü Allah'ın yanına hiçbir şey konulamaz. Koymaya kalktığın her şey, onun kudreti karşısında erir, toz olur, yok olur ve sonunda geriye sadece şu kalır: La ilahe illallah. Söz değil bu, hüküm ve bu hüküm ebediyen değişmeyecek.